Merhaba değerli izleyiciler. Muhabbet diye bir ifadeyle sevgi ya da meveddet en merkezi insani duygularımızdan birisidir. Yaratılışımızın mayasında sevgi vardır. Alemin yaratılışın özünde sevgi vardır denir. Bizdeki sevgiden anlıyoruz ki yaratıcı sonsuz olarak sevginin kaynağıdır. Veduddur. Kur'an'da hem Büruc suresinde hem Hud suresinde Rabbimiz kendisini vedud olarak, seven olarak anar. Bir ayette bir grup müminden bahsedilirken onlar Allah'ı sever, Allah da onları sever buyurulur. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinde ibadetlerin en değerlisi Allah için sevmektir. Allah için muhabbet duymaktır buyurur. Dolayısıyla muhabbet, sevgi, meveddet bizim hiç ihmal etmememiz gereken fakat doğru mecrada kullanmamız gereken duygumuzdur. Elbette mutlak kemal sahibi olan Rabbimizi seveceğiz. Onun verdiği muhabbeti ona hasredeceğiz. Ama onun izniyle, onun müsaadesiyle, onun hükmüyle onun sevdiği mahlukatını seveceğiz. Yaratıkları seveceğiz. İnsanları seveceğiz. İnsanlardan salih olanları, veli olanları, nebi olanları daha çok seveceğiz. Habibullah'ı seveceğiz. Allah'ın sevdiği. Nasıl sevilmez o? Hem bize Allah'ı öğreten, hem Allah'a nasıl yaklaşacağımızı öğretendir Habibullah Aleyhisselatü Vesselam. Sözü getirmek istediğim nokta biraz farklı. Şu, muhabbet ehli olmak lazım. Sevgi ehli olmak lazım. Kalbimizi herkese açabilmek lazım. Tamam. Ama kötülük yapanlar var. Yanlış işleyenler var. Onları nasıl seveceğim sorusuyla alakalı bir noktaya işaret etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Cenab-ı Hak Bakara suresinde bu Sure-i Celile'nin 205. ayetinde şöyle buyuruyor.
Allah bozgunculuğu sevmez. İnna Allâhe la yuhibbul fesad. Fesadı, bozgunculuğu Allah sevmez. Bu Allah bozguncuları sevmez demekten farklı bir ifade. Burada doğrudan doğruya Rabbimiz vasfa göndermek, sıfata, özelliğe göndermek. Bir insanın olumsuz vasıfları varsa elbette o vasıfları sevemeyiz ve sevmemeliyiz. Ama o insan o vasıftan ibaret değil ki. İnsan bir bütündür. Olumlu vasıfları vardır, olumsuz vasıfları. Herkesin iyi özellikleri vardır, bir takım zaafları. Herkesi sevmek lazım, herkese muhabbet duymak lazım derken insanların kötülüklerine değil, insanların kötü özelliklerine değil, kötü vasıflarına değil, bunu ayırmak lazım. Bunu ayırdığımız zaman herkese sevebiliriz. Kalbimizi herkese açabiliriz dediğimiz zaman doğru bir şey söylemiş oluyoruz. Hatta muhabbet ehli olmak lazım, sevgi ehli olmak lazım. Ötesinde bir ifade var. Nedir o? Muhabbet fedaisi olmak lazım. Yani sevgi için her şeyimizi ortaya koyabilmemiz lazım. Her türlü fedakarlığı yapabilmemiz lazım. Muhabbet fedaisi olmak laftan ibaret değildir. Muhabbet husumetin zıttıdır. Sevgi nefretin zıttıdır. Herkesi, her şeyi Allah adına sevebilmek lazım. Muhabbet duyabilmek lazım. Ama tekrarlıyorum, kötü vasıfları, kötü özellikleri değil. Bir arkadaşımızın, komşumuzun, dostumuzun, iş yerine beraber olduğumuz birisinin bir takım hataları, eksiklikleri, yanlış vasıfları olabilir. Onun o yanlış vasıfları, olumsuz özellikleri onu sevmemize mani değil. Bütün demeye çalıştığım tam da bu. Kötü vasıflar, kötü özellikler, zaaflar herkeste olan. Bizde yok mu? Biz dört dörtlük müyüz diye kendimizi sorgulamalıyız. Hatamız, eksikliğimiz, zaafımız olabilir. Başkalarının da zaafları, eksiklikleri, kusurları olabilir. Bir insanın bir kusuru var, bir eksikliği var, bir zaafı var, bir yanlış özelliği var diye silemeyiz. Aksi halde muhabbet duyacağımız kimseyi bulamayız. Kendimiz dahil olmak üzere.
Ama şöyle dersek muhabbet fedaisi olma yolunda mesafe kat ederiz. Ben Allah adına, Allah için herkesi seviyorum ama kötü vasıfları, kötü özellikleri değil. Komşumu seviyorum ama onun şöyle bir zaafı var. O zaafı hariç. Şu arkadaşımı seviyorum ama onun şöyle bir olumsuz vasfı, olumsuz sıfatı var. O hariç dediğimiz zaman, o vasfı hariç dediğimiz zaman problemi çözüyor. Dolayısıyla kalbimizi herkese açmalıyız. Herkese muhabbet duymalıyız. Nefret, adavet, buğz, düşmanlık bizde yer etmemeli kimseye karşı. Ama bu herkesi kötülükleriyle olumsuz vasıfları sevmek anlamına asla gelmez. Kötü vasıfları daima ayıracağız. Cenab-ı Hak Kur'an'da kimleri sevmediğini ifade ederken demin okuduğum ayette vasıf bazında, sıfat temelinde bunu söylüyor. Başka ayetlerde de grup olarak söylüyor. Mesela Allah nankörleri sevmez. Allah hainleri sevmez. Allah zalimleri sevmez. Allah şımarıkları sevmez. Bunları nasıl anlamak lazım? Demin okuduğum, ilk okuduğum ayet çerçevesinde o vasıfları Allah sevmez. Nankörlük vasfı sevilmez. Bir insanın bir zaafı varsa o vasfı, o zaafı, o özelliği sevilmez. Başka özellikleri, güzel özellikleri elbette sevilir. Allah israf edenleri sevmez. Ne demek? İsrafkarlık vasfı olan, israf etme özelliği bulunan bir insan o özelliği sevilmez. Ama o insanın sevgiyi hak eden başka vasıfları, başka sıfatları, başka özellikleri elbette bulunabilir. Bu halde biz genel prensip olarak ne diyeceğiz? Bana sevgi duygusunu veren, muhabbet duygusunu veren Halık'ımı seviyorum. Kalbimi ona açıyorum. Onun verdiği muhabbet duygusunu ona hasrediyorum. Onun emriyle, izniyle ve hükmüyle ona yarattığı bütün mahlukatı seviyorum. Bütün masnuatı seviyorum. Bütün mevcudatı seviyorum. İnsanları seviyorum, çocuklarımı seviyorum, eşimi seviyorum, arkadaşımı seviyorum. Evet. Fakat eğer bazı insanların zaafları, olumsuz özellikleri varsa o olumsuz özelliklerine rezerv koyuyor. O olumsuz özelliklerini, kötü vasıflarını sevmiyor. Bu meseleyi çözdüğümüzde muhabbet ehli olabiliriz ve olmalıyız. Sevgi ehli oluruz ve olmalıyız. Hatta muhabbet fedaisi olma noktasında ilerleriz ve ilerlemeliyiz. Eğer biz muhabbet edersek Allah için, Allah'ın da muhabbetine mazhar oluruz. Allah'ın muhabbetine, sevgisine mazhar olmaktan daha yüce, daha âlâ ne olabilir?
Cenab-ı Hak bizi muhabbet ehli kılsın ve muhabbet fedaisi olma noktasında da ilerlesin.